Bağımsızlık yolunda mücadele var.
Asgari ücretlinin sesi var.
Sanat için mücadele var, emek için mücadele var.
Yılgınlık yok, direniş var.
Doğanın talanına karşı mücadele var.
Kamusal eğitim hakkı var.
Sendikasız çalıştırılmak yasaklansın talebi var.
Dayanışma var, emek var, irade var.
Kadınlar var, kadınların sözü var. Her bölgeye en az bir sığınma evi talebi var.
Servet vergisi için mücadele var.
Emekçinin sesi var, mücadele var, direniş var.
Federal bir Kıbrıs için mücadele var.
Özelleştirmeye karşı sözümüz var.
Çocuk hakları için mücadele var.
Kamusal sağlık hakkı var.
Barış için mücadele var.
Taş ocaklarına karşı mücadele var.
Emekçinin alın teri var.
Emekçinin partisi var.
Yılgınlık yok, direniş var.
Bağımsızlık Yolu programına oy istiyor. Bağımsızlık Yolu vizyonuna oy istiyor.